Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an İngiltere'deyiz. Arkadaşımız tüm gemici personeline sim kart hediye getirdi. Personelimiz ailesiyle görüşsün diye. All sailor very pray for you and for family.
Thank you very much for praying for me, and I'm pleased to see all of you are well. I'm pleased to hear that you're able to speak to your families at home. I also pray for the crew and for your families. You all take care and God bless you all.
Evet arkadaşlar, aileleriyle görüşebildi mi, aileleri iyi mi diye soruyor. Hepsinin iyi olduğunu söyledik. Çok memnun oldu. Geldiğimizde bize sim kart getirmişti. 20 GB üzerine şarj vardı. Şimdi tekrar ihtiyacı olan var mı diye gelmiş. Ücret karşılığı değil arkadaşlar. Tamamen yardım etmek için. Arkadaşlar aileleriyle görüşsün diye. Yeni gelen personele de tekrar yeni sim kartlardan verdi. Hepimiz çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'mizde de yabancı personele bu şekilde hizmetler vermeyi diliyoruz. Kendisine, ailesine çok teşekkür ederiz. All person very thank you very much for you and for family.
You're welcome. You're welcome. Yeah. Take Care.
Good evening.
Bye.